Oğlum dur. Aha! Bu ne oğlum? Aa, tipe bak. Ölmüyor la bu. Whee! Oğlum ya Allah'ım ya Rabbi, bir de koşuyorsunuz oğlum bak. Vallahi biz burada. Oha oğlum. Aha bu ne? Ay kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber Fortnite'a çok acayip bir Apocalypse Tycoon diye bir mod gelmiş. Şu anda da bayağı popüler, bayağı da oynanıyor. Nasıl bir şey olduğunu merak ettim. Şu anda oyunu ilk defa açtım ve giriş fragmanını beraber izliyoruz abicim. Siz de bu esnada aşağıdan like ve abonelikleri yapıştırmayı unutmayın. Fortnite'da ne çekmemi istiyorsan da yorumlara yazın kardeşim. Şimdi claimledim kardeşim. Neresiymiş benim claimlediğim yer? Oo baksana şurada bayağı mevzular var ha. Şimdi oğlum bak, claimlediğim yer neresi? Bura komple benim mi şimdi? Bir dakika dur, kafam karıştı. Şuradan bir... Aha vallahi de içeriye girdik ha. Şurada bir farm alanı açıyorum. Oğlum bura nasıl bir yer? Şimdi şuraya gitmem lazım diyor. Bunlar henüz hareket etmeye başlamamış. Burada bir, bir Allah Allah. Burada bir araba yeri yaptı bana şimdi. Şu an oyunun yönlendirmesine göre hareket etmeye çalışıyorum. Tamam, buraya bir ağ çektim kardeşim. Şimdi bana diyor ki şu tarafa doğru devam et diyor. Yani burası medikal yeriymiş. Tamam. Hatta buradan supplementleri, yani işte bu medikal şeyleri lootluyorsun. Tamam. Sonra kardeş ne yapıyoruz? Gel bakayım. otuz tane campfire yapıyormuşuz otuz şeye. Neye? otuz tane alet. Değişik bir para birimi de var bunun. Ben bak böyle bir tycoon daha önce görmedim. Bunu yapacak param var mıymış? Varmış. Oğlum burası çok karışık bir yer. Nasıl bir şey burası? Nerede ne yaptığımızı bile bilmiyorum ben. Aha oğlum bunlar serbest kaldı. Oğlum bir dakika, bende silah falan yok. Siz bana ne saldırıyorsunuz hey? Bir dakika, koş koş koş. Şurada ne var? Aha şurada bir yer açtım kendime. Oğlum bir dakika, buradan da spawn oluyorlar. Bunlar ne? Bunlara binebiliyor muyum? Oğlum nesiniz siz bakayım? Aa, düşürdüler beni. Oğlum bu Tycoon değişik bir şey bu. Bunu nasıl yapacağım ben? Bir dakika, şu alandan dışarı çıktığım zaman. Oo bir de kanlı ay var. Anam üç dakika sonra kanlı ay geliyor. İçimde geçecekler. Ne oluyor? yirmi tane. Bu Allah de be. Oğlum bir dakika. Ha silahım varmış ya. Dur. Neyse sınırsız silahım var en azından ya. Şimdi kardeş bir dakika bir dakika. Bura şimdi büyüyor. Burası büyüdükten sonra buradan hemen cropluyorum. yirmi tane şey geliyor. Tekrar ağaç bitiyor. Tamam. Buradan kırk tane onu götürüyorum. Şimdi bak burada ne var? Tamam şimdi bunlar geldi. Oynadıkça da buradan hediye gelecek ama daha altı dakika varmış buna. Kapat. Şimdi abi şuraya doğru bir gel. Tamam burası zırh yeri kardeşim. yüz mermim var mı benim şu an? yetmiş bir tane mermim varmış. yüz mermiye burada silahla alakalı bir şey açacak. Zırhla. Oo bir dakika. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Oğlum dur. Heh. Şimdi abi şuradan şöyle bir çıkayım. Bu arada level iki olmuşum. Burada ne diyor? Ha farm yeri yap diyor. üç yüz alt. Tamam. Şöyle bakın bir buraya bir ektim. Buraya da bir ektim hemen. Tamam. O zaman şimdi şunların hepsine tek tek ekim yapmam. Oğlum.
Ya Allah'ım ya Rabbi, bir de koşuyorsunuz oğlum bak. Dur. Aa, bir dakika, çok fena bunlar. Oğlum dur şurada hemen bir Allah'ım zombilerin arasında yaşamaya çalışıyorum kardeşim. Nasıl iyi olabilirim ya? Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Tamam, şimdi bunları hallettim. Enter market diyor. Kardeş sürekli bir şey açıyorum ama nerede neyim var hiç bilmiyorum. yüz elli tane buğdayım yok. Ana ben buğday diyeyim artık. Ha, tekrar geliyorlar. Kardeş sen kukla olarak bir işe yarasan ne kadar iyi olur biliyor musun? Oğlum acayip bir tycoon bu ya. bin üç yüz elli tane var mı? Var mı? Sleeping bags mi? Aa, burada uyku yeri yapmışım. Ama neden uyku yeri yaptığımı ben de bilmiyorum. Şunu aç bakayım. Ne açtım oğlum? Ne yaptım ben? Aha. He, burayı kapalı tutalım. Tamam, dışarıda kimse gelmesin şu anlık. Bir de kanlı ay ne oldu? Kanlı ay içimden geçti mi? Kanlı ay. Aa, burada gene bir şeyler yaptık. Ne diyor? Valla oyun ne derse şu an onu yapıyorum. Normalde biliyorsunuz Tycoon'larda ben böyle bir şey yapmıyorum. Kendi kafama göre bir plan çerçevesinde hareket ediyorum. Bu normal bir Tycoon değil. Zaten şu an ekranın en üstünde e, Tycoon'un adı da yazıyor. Bunu bir şey yapın. Bunu bir deneyin. Bakalım siz beğenecek misiniz? Bana çok değişik bir Tycoon geldi. Bir de çok karmaşık bir alan. Yani şimdi şunları bir toplayalım. O üç yüz üç yüz veriyor. Ha, çok iyiymiş. Harbiden. Oo maşallah maşallah. Bu arada aranızda hiç böyle evinde, bahçede ya da köyde falan bir yerlerde böyle ekim dikim yapan var mı? Yorumlara bir yazsanıza ya. Vallahi bu yaz mutlaka bak, köyünüz varsa köyünüze gidin abicim. Bir şeyler toprağa ekin. Hiçbir şey yapamıyorsanız eve bir tane saksı alın. Saksıya bir salatalık domates ekin. Vallahi çok acayip oluyor ya. Bir şeyleri ekip onu yetiştirmek, onu düzenli sulamak falan acayip bir şey. Bu arada bu hediyelik hediyelik bir şeye benziyor ama hediyelik bir şey değil. Ee, beş bin o kadar şeyim yok. Oğlum burayı ne yaptım ben? Bu kadar şey yaptım da ne işime yaradı benim şimdi? S- e, saniyede yüz iki tane o en üsttekinden geliyormuş. Şimdi siz level üç oldum mu? Aha, level üç oldum. Gel bakayım. Aha, bunu aldım. Bunları alamıyorum. Burada herhalde büyüdükçe bir şeyler yapıyorum burada. Şimdi burası heh. Tamam. Şimdi abi aha ya çok şükür ya kardeşim. Gelin oğlum, hani neredesiniz? He? Şimdi silah yapınca gelmiyorsunuz. He, silah yokken dalıyorsunuz toplu toplu. Aha, burayı açıyorum abi. Açtım kardeşim. Haydi. Alanı biraz daha büyütmüş olduk şimdi. İyi mi? Hadi bakayım. Ama ben gerçekten halen daha ne yaptığımı anlamıyorum biliyor musun? Şu an ezbere oyun bana sürekli bir şeyler yaptırıyor. Ben de oyunun her he dediğine he diyorum. Yap dediğine yapıyorum. Şuradan bir bir tane daha toplayayım. dört bin beş yüz. Aha, çadır yaptım buraya. Tamam. Şimdi kardeş buraya bunu yapmamı istedi. Tamam. Aha, ha, rafları tamamladım. Tamam, rafları tamamlayınca ne oluyor? Bakayım dört bin. Ee, dört bin de buna veriyorum. Tamam, yedi bin onluk param yok şu anda. Level üçteyim. Bakayım on bin. Clear junk. Ortalığı mı temizledim şu an? Ne yaptım ben? Bakayım şöyle. Of, bir de akşam oldu he. Vallahi. Şöyle bir koş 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 koş. elli bir dakika sonra şu sığınak gibi bir yer açılacakmış. Aha, buraya da raflar yaptım. Oğlum ben marketçilik mi oynuyorum burada, anlamadım ki ben. Aa, camları falan yaptım. Kardeşim ben burayı güzelleştiriyor muyum? Ha, lootlama yerleri de varmış. Şöyle yerlerden loot yapalım. Tamam kardeşim.
Şimdi sen beni nereye götür? Aha! Ay, mega brute geliyor. Boss geliyor. Nerede bu boss? Boss nereden geliyor? Boss şu an bana gelmesin. Bir dakika, şu anda ben oyunda nasıl bir ilerleme yaptığımı da çözemedim. Aha. Aha, bunlara sıktıkça bak yedi yüz yedi yüz veriyor ha. Bakayım şuna vurabileceğim mi? Aa vurdum vallahi. Aa bunu da vurdum. Gel bak, bir çık bakayım, çık bakayım. Bir çık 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 bir çık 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 çık. Bir çık. Ha vurmuşum ben onu zaten. Tamam, bunu da vurdum. Kardeş bunu da vurdum. Sene de vururum. Ha herkesi vuruyorum, bu sıkıntı değil. Kardeş eğim uzmanıyız yani. Şimdi şu binanın içerisinde şu binayı bir türlü güzelleştiremedik. Altına bir market açtık ama. Aa supplement marketi açtım buraya kardeşim, gördüğün gibi. Tamam, on sekiz bin. Oh ne para varmış bende ha vallahi. Aa şurada şunları bir lootlayalım gel. Vallahi bu tarz oyunları da en sevdiğim şey lootlamak ha. Aha bunu verdi bana. Sen ne var orada, ver bakayım. Heh şunu bir lootluyorum şimdi. Eh bundan da bir iki bin beş yüz verdi. Bunlara param yetmiyor. O yetiyormuş. Aha yeni bir dükkan açtım. Vallahi biz burada. Oha oğlum. Aha bu ne? Ay. Bunları her kestiğimde şu an beş yüz veriyor. Ama bunların canı daha yüksek ha. Dur bakayım şurada ne var? Şunları da bir lootlamam lazım bu arada. Heh, şunları bir lootla kardeş. Oh maşallah maşallah. Gel bismillah. Oh. Şimdi bak şuradan şöyle hemen içeri girelim. Bu market çok dağınık kardeşim. Burayı bir toparlamamız gerekiyor. Clay debris yap, yapamadık. Oğlum şuranın da eli yüzü bir düzgün nesi? Kapıdan değil kardeş. Heh. Şimdi nereye gidiyormuşum? Aa level dört oldum. Buradan şey geldi mi? Heh. Tamam. Bu neymiş? İkinci günde kaçıncı güne kadar gidiyormuş bu? Yedinci güne kadar gittiğimde çizgili bir ayı veriyormuş. Kardeş ayı istemiyorum. Bu ne? Bu oyun ortalığı temizleyip temizleyip duruyoruz ama ne işimize yarıyor? Burada bir çamaşır makinesi var. Enter garage. Ha, beş tane istiyor. Dur bakalım. Gene beni şuralara bir yerlere götürüyor. Clear debris. Ha, içeriği komple bir temizledik. Aha bir silah daha geldi. Güzel. Gel. Pompalı değil mi bu? Tamam güzel. Sen bir doldur. Sen de bir doldur. Tamam. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şimdi gidip şu petlere bir bakayım. Petlerde bir üst seviye peti. Bunu alamadım. Bunu da alamadım. Level üç. Artık onları yapamadım. Dur bakayım. Şimdi şuranın içerisine sokuyor beni. Bakayım burada ne var? Uf, kırk bir bine burayı yap bana diyor. Drop geliyor diyor. Bakayım. Aha da şurada drop. Oğlum o drop çok uzak bir yere düşmüyor mu şu an? Ey Allah'ım ya Rabbim, ona kadar ben koşacağım mı? Aç bakayım. Tırsıyorum da oğlum, bak dışarıda bir boss geliyor diyordu. Boss falan yok piyasada. Boss nerede? Ben şimdi şu... Aha. Aha. Ortalık karışıyor şimdi. Koş kardeş, koş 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 koş. Aa oğlum burada oyuncular var. Aha burada vallahi diğer oyuncular da var ha.
Biliyorsunuz Tycoon'ları online oynuyorsun. İster tek ister böyle şey oynayabiliyorsun diğerleriyle de beraber de. Ben şu anda neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Koş bakayım. Boss mu o? Hani bir tane oyuna boss geliyordu. Bir bakayım. Aa! Bu ne oğlum? Aa! Tipe bak. Ölmüyor la bu. Whee! Uf, bu bana tek atar ha. Çok fena bu. Ha, ölü ölü. Aa, hadi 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 hadi. Oğlum hadi. Tamam kardeş, bunlar gitti. Ah. Abi şu an acayip boss'tan şey geldi ha. Şunları hemen bir reload yapalım. Koş abi, bizim mekan nerede? Biz çok uzaklaştık. O drop nereye düştü ya? Drop kayboldu. Ben drop'u almaya geldim. Boss çıktı karşımıza kardeşim. Drop boşa düştü şu anda. O zaman ben tekrar yerime gidiyorum. Bu adamlar da burada kasılıyor bu arada. Bak burada Dreçki'den diye birisi var. Burada Vincenz diye birisi var. Burada Joaro diye biri var. Herkesin bir mekanı var. Aha drop burada. Aç kardeşim. Of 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 of. Tamam, çok iyi doldurdum. Anam her yerde geliyorlar. Kardeş bir saniye ama bir saniye ya. Bir görmemiş gibi üstüme geliyorsunuz. Ay oğlum hadi sene. Tamam, orayı da lootladık kardeş. Oğlum ben acayip mal yaptım ha. Şimdi kendi mekanı bak, Sertaç abi yazıyor. Blue Flare'ye gitti. Aha buraya. Bakayım orada ne var? Gene bir mevzular gelmiş. Bak gene koş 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 koş. Hemen şuradan lootla kardeşim. Yeah, bismillah. Oy çok iyi mal geldi be. Tamam güzel. Buradan bayağı bir mal topladık. Evet evimize giriyoruz. Kapımızı kapatıyoruz. Tamam. Güzel. Bak buraları da bayağı bir toparladım ama çok dağınık. Çok dağınık gördüğün gibi. Bu Apocalypse Tycoon şu anda Fortnite'ın en çok oynanan Tycoon'larından bir tanesi. İlk beşte galiba şu anda. O yüzden sizler de abicim bak şu ekran üstünde yazan şeyi arama çubuğuna yazdığınızda direkt zaten bu çıkar kardeş karşınıza. Bakalım benden daha da ileriye kadar bu oyunda gidebilecek misiniz? Ben de merak ediyorum. Yorumlara bir yazın bakayım. Bunu aranızda belki de oynayanlar vardır. Hani daha ileriki boyutlara nasıl gidiyorsun? Bir de sonuna kadar gittiğin zaman buraları komple böyle yeniliyor musun acaba? Nasıl bir şey oluyor? Bir bakın yani. Ben sadece modu size böyle hani oynayalım bakalım nasıl bir şeymiş diye videosunu çekiyorum. Sonraki bölümde görüşmek üzere kardeşlerim. Cümleten Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.